Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi sekizinci sınıf birinci ünitemiz olan Kader ve Kaza ünitesini işleyeceğiz inşallah beraber. Ee, birinci ünitemiz kader inancında kader ve kaza kavramlarımızın sözlük ve terim anlamlarına bakacağız. Ee, burada kader ve kaza kavramlarında Allah'ın sıfatlarını irdeleyeceğiz. Onların açıklamalarını yapacağız. Ee, kader hangi olaylara kader olarak tanımlıyoruz, hangi olaylar kaza olarak tanımlanıyor, onlara bakacağız. Daha sonrasında Allah'ın her şeyi bir ölçüye göre yaratmasını, Allah'ın yaratma sıfatının bir seferliğe mahsus olmadığını ve devam ettiğini açıklayacağız. Ondan sonraki konularda evrendeki yasalardan, fiziksel yasalar, biyolojik yasalar, toplumsal yasalardan bahsedeceğiz. Daha sonrasında insan iradesi ve kader konusuna geleceğiz. Orada da külli irade ve cüz'i iradeyi açıklayacağız, örneklendireceğiz. Bunları işlemiştik zaten, tekrarlarımızı yapacağız. Daha sonrasında kader e, inancı ünitemizdeki kaderle ilgili kavramlar, işte bunlar nelerdir? E, ömür, ecel, rızık, emek, tevekkül, hastalık, sağlık, başarı, başarısızlık gibi kavramlarımızı açıklayacağız. Şimdi kader inancından başlayalım. Biz bunların tekrarlarını daha önce de yapmıştık. Gene üzerinden geçelim. Kader sözlük anlamı dediğimiz zaman ölçü, düzen, biçim, miktar. Bu e, ana noktaları bilmemiz lazım. Denemelerde biliyorsunuz sözlük anlamlarını sorabiliyorlar. Kaza kavramının sözlük anlamına baktığımız zaman yaratmak, zaten gerçekleşen bir olay olduğu için emretmek, gerçekleştirmek, ortaya çıkarmak olarak sözlük anlamlarını bilmemiz gerekiyor. Terim anlamlarına baktığımız zaman kader nedir? Kader, Allahu Teala'nın sınırsız ilmi ve kudretiyle olacak olan olayları önceden bilmesi, buna göre planlamasıdır. Zaten bir yaratıcı düşündüğümüz zaman e, bu yaratıcının yani herhangi bir sıfatında noksanlık olması düşünülemez. Böyle bir şey olursa zaten bir yaratıcı olamaz. Dolayısıyla Allahu Teala'nın her şeyi sonsuz ilmi ve sonsuz kudretiyle bilmesi, olacak olayları bilmesi gayet doğal bir yaklaşımdır. E, kazanın terim anlamı nedir? Kaderdeki planlanan bu olayların, planlanan olayların vakti geldiğinde, vakti geldiğinde gerçekleşmesidir. Yani burada yaratmak ön plana çıkmaktadır. Şimdi kader kavramında şurada dikkat etmemiz nokta ecek, acaktır. Mesela olacak, gelecek, geleceğiz, gideceğiz, yapacağız, bir planlama. Bunlar kaderdir.
Kaza kavramına baktığımız zaman the, di, yani biz size geçen hafta biz size geldik. Bu mesela kaza, gerçekleşmiş bir olay. Ya da yağmur yağıyor dediğimiz zaman aynı zamanda gerçekleşmiş, şu anda gerçekleşen bir olay olduğu için o da kazaya girer. Yani şuraya not olarak yağmur yağıyor kısmına eklersek bu kısım biraz daha istisnai kalıyor. Unutmamanız gereken bir kısım. Yani her yor bu kapsama girmese de şu an kar yağıyor, yağmur yağıyor gibi durumlarda kaza kapsamına girmektedir diyoruz. Kader kavramındaki Allah'ın sıfatlarını ele alalım. Kader kavramı. Şimdi sıfatları ele aldığımızda kader kavramındaki sıfatlarımız ilim, kudret, irade. Kaza kavramındaki sıfatımız tekvin. Şimdi kader ve kazada toplamda dört tane sıfatı ele almış oluyoruz. Allahu Teala'nın zati ve subuti sıfatları vardır. Zati sıfatları altı tanedir, subuti sıfatları sekiz tanedir. Bizim burada ele aldığımız sıfatların hepsi subuti sıfatlar kapsamına girmektedir. Yani kader ve kaza kavramında zati sıfatlardan hiçbiri yoktur. Hepsi subuti sıfatlardır. Allahu Teala'nın subuti sıfatlarından ilim sıfatı e, sınırsız bilgi sahibi olduğunu göstermektedir. Yani bilgisi sonsuzdur. Her şeyi bilir. Kudret sıfatı Allahu Teala'nın her şeye gücünün yettiğini göstermektedir. İrade sıfatı da dilemesi, istemesidir. Allahu Teala'nın dilediği her şey gerçekleşir. Biz bunu derste de kün fe yekün, ol der ve olur diye açıklamıştık zaten. Ee, kaza kavramına geldiğimiz zaman kaza kavramındaki sıfatı da tekvin sıfatıdır, yaratma sıfatıdır. Ee, bu yaratma olayı daha önce derste de söylemiştik. Ee, gene bir sonraki konumuzda da tekrar edeceğiz. Burada da bahsedelim. Ee, yaratmak bir defaya mahsus gerçekleşmiş bir şey değildir arkadaşlar. Yani Allahu Teala evreni yarattı, ee, işte gezegenleri yarattı, dünyayı insanların yaşayabileceği bir hale getirdi. Daha sonra dünyayı yarattı. Daha sonra e, herhangi bir yaratma olayına müdahale etmedi diyemeyiz. Çünkü Allahu Teala'nın yaratması sürekli devam etmektedir. Gerçekleşen her olayda bizim irademiz, söz konusu olan konularda bizim irademiz gerçekleşir. Allahu Teala yaratır. Tabi bu e, kapsamda aklınızda bazı soru işaretleri kalabilir. Orada da insanın iradesi ve kader kısmında onları da e, gidereceğiz inşallah. Genel çerçevede baktığımız zaman kader Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle olacak olayları önceden bilmesi, buna göre planlayıp programlamasıdır. Yani Allahu Teala planlayıp programlıyor ama biz kendi irademizle gerçekleştiriyoruz. Daha sonrasında ne oluyor? Allahu Teala yaratıyor. Diyelim bu şekilde. Ee, mesela bir örnek verelim.
Suyun kaldırma kuvveti kaderdir. Ama gemilerin suyun üzerinde durması kazadır. Yani bir olayın gerçekleşmesidir. Mesela basınç gene aynı şekilde kader kapsamında değerlendirilmektedir. Yükseklere çıkıldıkça işte kulağımızın tıkanması, burnumuzun kanaması ya da başımızın ağrıması gibi olaylar o an gerçekleş, gerçekleşen olaylar da kaza kapsamında değerlendirilmektedir arkadaşlar. Ee, Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır kısmına geçtiğimiz zaman daha önce de söyledik. Evren tesadüfen başıboş bir şekilde yaratılmış değildir arkadaşlar. Yani nasıl ki her e, güzel yapıtın bir e, gerçekleştireni, bir yapıcısı var ise bu evrenin de bu kainatın da tam manasıyla güzel, uygun ve mükemmel bir şekilde aynı zamanda insanların ve canlıların mükemmel bir şekilde yaratılmasının da bir sebebi vardır. Bu da Allahü Teala'nın her şeyi bir ölçüye göre yarattığını, yaratmadaki mükemmelliyetliği bize gösterir. Ee, burada Kamer Suresi kırk dokuzuncu ayette biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık diye Allahü Teala durumu bizlere bildiriyor arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken noktalar var. Bunları maddeler halinde belirttim. Bunların bir kez daha üzerinden geçelim. Mesela güneşin doğuşu ve batması dedik. Mevsimlerin oluşması, dünyanın dönüş hızı, yağmur, karın yağması, gece ve gündüzün oluşması, evrendeki düzen ve uyum gibi sorularda çıkan bilgiler ve öncüller diyoruz. Allah'ın her şeyi ölçüye göre yarattığını gösterir. Yani e, düşünün ki dünyamızı koruyan bir atmosfer tabakası var. İşte bu ne işe yarıyor? Dünyadaki oksijenin e, dünyanın dışına çıkmasını engelliyor ya da dışarıdan dünyaya gelebilecek bir e, herhangi olumsuz bir şeyin içeri girmesini engelliyor. Ya da gezegenleri düşünelim. Hepsi bir yörünge içerisinde dönüyor değil mi? Yani hiçbiri başıboş kafasına göre e, aralıklarla e, ya da yerlerinden oynayarak dönmüyorlar. Kimse yörüngeden çıkmıyor. Ya bunların hepsi e, bize bir yaratıcının var olduğunu gösteriyor. Bunlar kendi kendisine olabilecek şeyler değil. Ya da dünyaya baktığımız zaman hem kendi ekseni etrafında dönüyor hem güneşin et- ekseni etrafında dönüyor. Güneşin etrafında dönüyor. E böylelikle ne oluyor? Kendi etrafında dönüyor, gece gündüz oluşuyor. Güneşin etrafında dönüyor, mevsimler oluşuyor. Yani bunlar, e, bu bahsettiğimiz olaylar e, kendi kendine olacak olaylar değil. Yani bunların illaki bir e, amacı olması lazım. Bunların bir yaratıcısı olması lazım diyoruz. Buradan Allahü Teala'nın her şeyi bir ölçüye göre yarattığını çıkarıyoruz arkadaşlar. Tabi konumuzla alakalı olarak gene Allahü Teala bizlere, bizlere ayet-i kerimede ne buyuruyor? Biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Ee, sakın dengeyi bozmayın. Bizim üzerimize düşen görev nedir burada? Burada mesela insanın iradesi e, işin içerisine girmiş oluyor.
Burada bizim üzerimize düşen görev e, tüm olumsuz şeylerden kaçınmamız gerekiyor. Yani günümüzde burada en çok dikkat çekilmesi gereken nokta işte küresel ısınma nedir? E, sebepleri genellikle insanların ortaya çıkarmış olduğu şeylere dayandırılmaktadır. Bu tür konulara mümkün mertebe dikkat etmemiz gerekiyor. Burada vereceğimiz e, iki bilgimiz daha var. E, bunu daha önce de bahsettik. İslam'da yaratma olayı bir defaya mahsus değildir. Sürekli devam etmektedir dedik. Bu gene kaza kavramındaki Allah'ın tekvin sıfatını açıklamaktadır arkadaşlar. Yapılan bilimsel araştırmalar ve deneyler evrende mükemmel bir düzen ve uyum olduğuna işaret etmektedir. Yani bundan bir yüzyıl öncesine baktığımız zaman teknolojik gelişmelerin e, bulunduğu seviyede e, belki de biz bunları net bir şekilde göremiyorduk. Ya da bundan yüz yıl sonrasına gittiğimiz zaman o zamanki teknolojik gelişmelerle Allahü Teala'nın bizlere bildirmiş olduğu, Allahü Teala'nın evreni, kainatı yaratırken ortaya koymuş olduğu mükemmelliyeti biz daha sonrasında daha net anlayacağızdır. Ama zaten bunu Allahü Teala bize en başta bildiriyor arkadaşlar. Evrendeki düzen ve uyumu gösteren örneklerden birkaç tanesine değinelim. Konumuzu burada sonlandıralım inşallah. Dünyanın eksen etrafında dönmesi sonucunda gece ve gündüzün oluşması bahsetmiştik. Ay dünyaya şimdiki halinden daha yakın olsaydı canlılar zarar görebilirdi. Yani fark ettiğiniz gibi hepsinin arasında bir denge, bir düzen ve bir mükemmellik, mükemmel bir e, yaratılış var. Allahü Teala o kadar düzenli ve o kadar uygun bir şekilde koymuş ki e, bunların amacının hepsi insanın e, daha uygun bir şekilde yaşayabilmesidir. Atmosferdeki oksijen oranı yüzde yirmi birden az veya fazla olsaydı yaşam olmazdı. Bunların hepsi bize evrendeki düzen ve uyumu göstermektedir arkadaşlar. Bu konumuzu burada sonlandıracağız. Konu tekrarlarımızı yapalım. Önemli noktalara değinelim. Özellikle kader ve kazanın terim anlamları ve kader ve kazadaki Allahu Teala'nın sıfatlarını tekrar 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 etmemiz gerekmektedir. Bunun sonucunda ikinci bölüme geçtiğimiz zaman biz evrendeki yasaları işleyeceğiz. Fiziksel yasalar, biyolojik yasalar ve toplumsal yasalar bahsetmiştik. Biliyorsunuz, işlemiştik. Daha sonrasında insan iradesi ve kader kısmında külli irade ve cüz'i iradeye değineceğiz. Daha sonrasında kaderle ilgili kavramlara geçiş yapacağız. Ee, sizler de hazırlık için bu tür konuları tekrar edebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Selametle kalın.